Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte takım çarpışması Bermuda oynuyoruz. Yanımızda arkadaşlarımız var. Diğer arkadaşımız çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün takım çarpışması Bermuda oynayacağız. Eğer arkadaşlar videomu izliyorsanız like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar diğer videomda da söylediğim gibi ileriki zamanlarda arkadaşlar alok ödüllü odalar kuracağım. Yani gelmek isteyen olursa gelsin, alok, alok hediye edeceğim bazı arkadaşlarımıza. Yani gelmek isteyen olursa gelebilir. Hadi be. Adam tek attı ya, hile bence bu. Hadi. Hadi görüm seni. Aa, adam geldi geldi geldi. Hadi be. Hadi. Sol taraftan da herhalde. O arkadan geldi. Evet, şimdi ne alalım biz? M P beş değil. On doksan dört alsam yakın mesafeli. Thompson alalım arkadaşlar. Şimdi şimdi sonra mantar alalım. Şöyle bir gidelim.
Umarım bu sağ taraftan da adam gelmez. Dur şöyle bir arkalama yapabilir miyiz acaba? Bir bakalım. Hayır ya. İki tane adam kaldı. Herhalde beni görmedi o adam. Ya hadi be hile. Adam tek atıyor ya. Helal olsun sana. Hadi be, öldük. Abi adamlar tek atıyor ya. Hile mi bu? on bin sekiz yüz seksen yedi alalım. Miğfer de alalım. Bu adam galiba bot değil. Bu herhalde güçlü. Hadi bir bakalım. Hiç adamlara hasar veremedim ya. Hadi bir buradan gelsinler. Kesin adam aynı şurada bekliyor. Kardeşim ne yapıyorsun sen burada? Ben sana tehlikeli yerlerde dolaşma demedim mi? Hayır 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 hayır. Beni öldürme abi, beni öldürme. Abi beni öldürme. Aa, oradan giden o.
Hadi be. Hadi ya. Alamadık adamı. Ya arkanda. Aa, birini aldılar, helal olsun. Hadi aha. Adam orada orada orada. Aa, gördü herhalde. Hadi acımaz. Hadi. Aa, adamın geldiğini. Hadi be. Uy, helal olsun. Headshot attı. Şimdi ne alabiliriz? M bin sekiz yüz seksen yedi alalım. Yelek. Miğfer. Mantar alalım neyse. Gardiyan duvar alalım. Uzak mesafe silahımız yok ya. Şimdi adamlar uzaktan sıkarsa hiçbir şey yapamam ben. Hadi buradan adam gelirse. Lan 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 adam nereden sıktı? Hadi lan adamı göremiyorum ha. Ha, gördüm. Lan bana da uzak mesafe. Hadi lan niye bırakmadınız ya? Ben bile ayarlayayım. Adamlar nerede? Ha, gördüm. Gel abicim gel. Diğer adamı gördüm. Hadi lan ona sıkın, onu öldürün.
Herhalde bunda uzak mesafe var. Ya alamadım ya. Neyse şimdi aldım. Ne alayım buradan, ne alayım? Yine her zamanki gibi An doksan dört aldım. Tamir kiti aldım, ne olur ne olmaz. Mantar. Gardiyan da alalım. Bir de el bombası. Evet şimdi şimdi. Hadi ya. Gelin beni kurtarın ya. Öldük. Üç leşimiz var ya. Evet şimdi ne yapalım? A N doksan dört alalım. M bin sekiz yüz seksen yedi. Yelek seviye, bir de mantar alalım hadi. Evet. Şimdi iyiyiz. Hadi gel beni kurtar. Helal olsun.
Ya hadi ya, oyun kasıyor.
Hadi be. Neyse arkadaşlar, sorun yok. Yani oyunda yenmek de var, yenilmek de. Her zaman yeneceğiz diye bir şey yok. Neyse arkadaşlar, çok eğlenceli maç oldu. Heyecanlıydı. Umarım arkadaşlar sizler de eğlenmişsiniz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenip like atıp abone olmuşsunuz. Eğer arkadaşlar beğenip like atıp abone olursanız bu beni çok sevinir arkadaşlar. Yani çok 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 mutlu olurum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar.